Bugün sizlerle birlikte Lethal Company oynuyoruz. Yanımda Kaan ve Mehmet var.
Selam. Şimdi ne yapıyoruz abi? Bizim amacımız ne? Tamam hadi yeter müzik Kaan. Bırak şu müziği.
Pardon kanka, özür dilerim. Nasıl çıkıyorum buradan?
Küçüklüğüne gitti hemen. Şimdi ne yapıyoruz abi? Görev mörev ne?
Şimdi beyler, görevimiz aylara gidip 3 gün içinde. Bakın şurada günler yazıyor. Şöyle göstereyim. 3 günümüz var ama dinleyin. <laughs> 3 günümüz var.
Pardon.
3 günde mesela ilk gün ya da bu tamamı için olabilir.
İzle lan.
130
Dinle Kaan dinle.
dinler misin?
Dinliyorum oğlum ben.
Ha,
Bana anlattılar zaten.
Bak buralara bak. Biriktirmemiz gereken bir para var diyeyim. İtemleri gittiğimiz gezegenlerden alacağız. Yaratıklar var. Öldürüyorlar.
Hadi çıkalım o zaman.
Biz bunlardan kaçamıyoruz mu kanka?
Gel gel. Şurada kaçabiliyoruz, öldürebiliyoruz da bazılarını. Kanka E'ye basın burada.
Evet.
Bak aylar var mesela. Store var. İşte flashlight alabiliyoruz. Kürek alabiliyoruz.
Favorite animal. Scott. Abi hadi.
Dededededin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Atlama!
Gerizekalı. <laughs> Öldü mü?
Öldü.
<laughs>
Bakayım.
Hayvanın oğlu öyle atlanır mı?
Nereye atladı?
<laughs>
Baba sana ne olmuş baba?
Bak bak. Lan yaratık var, yaratık var.
Hani?
Kaç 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 gemiye koş bilmiyorum.
Nerede?
Aa yok direkt bizimkini yaratık olarak gösteriyor. <laughs> Onu gemiye atla gel. Ya oğlum bu ölüşlerim beni bitiriyor.
<laughs> Engelli ya. Lan kim gidiyor?
Goodbye diyor kanka.
Ananı.
Koş. Lan.
Aa.
Ne oldu lan? Nasıl öldünüz?
Gemi bizi terk etti.
Kaan bir şey
Bir de ben öldüm galiba ya.
Nasıl öldünüz oğlum?
yapmış olabilir misin?
Hiçbir şey yapmadım kanka.
Kaan bayılmış oğlum, nasıl yapsın?
Saati kabasını tuttun mu? Void oy verdin mi?
Evet.
Lan niye verdin gerizekalı?
Niye veriyor?
Ne bileyim, önceki oyunda öyle demişlerdi.
As you have
Ne oyu
Ne
not met the
verdim ki ben?
oluyor?
profit quota, your performance has been deemed below standard.
Beyler parayı biriktiremeyince böyle oluyor.
Ben yaptım. Nasıl yaptım?
Welcome to our disciplinary process.
Ne, ölecek miyiz şimdi?
İzleyin.
Ah!
Oğlum bu ne, Squid Game gibi olduk kanka. Hadi hızlı başladık. Alo.
Bir dakika ekran.
Işığı kapattım, ışığı.
<laughs> Işığı niye kapatıyorsun oğlum?
Ya aç şu sıçtığımın ışığını ya.
Welcome to your first day on the job.
Kanka kaybettim ışığı.
This is
Aha ışık buldum
Neredeydi?
your very own
galiba.
Aa, biri sigara içiyor lan.
autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
<laughs> Oğlum ışığı bulun.
Oh.
Işığı kaybettik. Geri zekalı Kaan. Sen atla ki.
Make yourself To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your
Kaan. Dur. Şurada bir yerdeydi, dur. Yok bu.
Aha.
ship's computer terminal. We trust you will be a
Buldum buldum buldum.
Heh.
great asset to the company.
Geri zekalı Kaan. Lan.
Great, great asset to the company.
Sakat
Asset, great, great, great asset to the company.
Aa, tip değiştirebiliyoruz mu? Ya Allah Allah.
Asset, great, great asset.
Kapatma. Kapatma kanka. Boş ver.
Ne oldum şimdi ben? Siyah ver.
Mor oldun.
Siyah ver.
Takım takım giyelim. Ya yapma kanka.
Kaan dayak yiyeceksin.
Go go go.
Hadi hızlı. Kaan aptal, atlama hemen.
Gel, gel. Bakın biri tek gemide kalınca kimse <laughs> ya otistik.
Basma basma bir şeylere. Her düğmeye basma ya.
Bak kimse kalmayınca kan sen de bak şu beyaz tuşa basacağız. Buradan kontrol edebiliyorsun. Ağzına s-
Tamam abi. Oğlum başlatsana şu işi. Dövemiyoruz mu?
Tamam basmıştım. Evet arkadaşlar.
Atladım atladım atladım.
Şimdi <laughs> hepiniz hoş geldiniz.
Ben hala kayıttayım.
Astronaut'a geldik.
Genç sen sakin kalıyorsun.
Yol buradan beyler. Hazard level D diyor. D galiba zorlu bir şey. Ya da
Sen rahat kalıyorsun. Kaan gitti bile kanka diğer tarafa. Kaan!
yol bu taraftan.
Kaan! Oğlum aptal bizim peşimizden gel. Korkutma beni bak.
Gelin gelin. Yol buradan gidelim.
Daha hızlı çıkabiliyor muyuz shift'e basınca? Emir, Kaan
Yok.
Evet bu arada.
götüme bakıyorsun hissediyorum. Kaan götüme bakıyorsun hissediyorum.
Şey neydi? Lan Jacob sen önden çık balım.
<laughs> Allah!
<laughs> Atlayın.
Ah ah.
Ya kanka buradan nasıl atlayamadın ya? Gözünü seveyim ya.
Beni biraz beklesenize.
Arkadaşımız yarış yok, yarışmacımız pardon.
Gel gel. Ya ben arka şeyden girelim istersen.
Emir senden emir falan almıyorum. Hani emir anladınız? <laughs> Allah'ım çok gerildim şu an, konuşamıyorum. Ne bu? Easter egg. Allah. Allah. Basamıyorum. Allah kahretsin.
Merhabalar.
Oğlum Mehmet nerede ya?
Ah!
Ah.
Hazır mısın?
Altıma sıçtım galiba.
Koşacağım. Görür görür görür.
Galiba altıma sıçtım. Oh.
Gelme. Kaç. Kaç.
Allah kahretsin.
Yok kanka gel. Yanıma gel, sol köşeye gel. Burada burayı görmüyor. Sadece burayı görmüyor.
İyisin, iyisin.
Koş kanka.
Oy.
Ben çık, ben geldim gel. Sağ tarafa doğru. Aynen kanka yanındayım. Yanlış ha.
Burada bir portal kapısı gibi bir şey var.
Çok uzaklaşma benden.
<laughs> Portal kapısı.
Gelsene kanka, o kapıdan girmedim ben. Gelsene.
Kedi sesi duydum, gel.
Portal kapısı ne demek ya?
Neredesin?
Oo. Ha.
Öyle bir şey. Dur, sağda taret var.
Kanka kendimi
Beni niye almıyorsun?
Çıkma çıkma.
niye Teen Wolf 5. sezonda gibi hissediyorum.
Çıkma. Hayır hayır. Sağda taret var. Taret.
<laughs> Teen Wolf 5.
Allah.
sezon.
Hızlıca koş.
<laughs> Aptal. Evet evet, orada ilerleyin.
Koş kanka koş.
Beni bulacaklar.
Gel gel gel.
Oh. Oha.
Evet Kaan. Solundan ilerle bebeğim.
Yes.
Soldan ilerle canımın içi. Evet.
Aa, toy kap var.
Oğlum ne yapayım, ben geçtim.
Buradan kanka shift'le atlayarak gidebiliyoruz.
Fire exit.
Ben çıkamıyorum.
Oyuncak buldum.
Ben çıkamıyorum. Emir.
Dur, sakin ol.
Emir kanka.
Çıkarsın. Sakin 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 önce.
Çok korkuyorum.
Zıpla şimdi. Zıpla şimdi düzgün. Hayır hayır, düz atla zıpla. Olmuyor mu? Düz zıp. Biraz geriye gel, öyle zıpla. Biraz geriden. Biraz geriden.
Kanka çok korktum ya.
Bravo.
Kedi sesi var bu arada. Ben çok gerildim.
Bende yok kanka. Aşağı iniş var ha. Evet evet, aynı senin dediğin gibi. Bunu başka bir yere alamıyor muyum ya?
Yok, ağır eşyalar direkt o şekilde yer kaplıyor kanka.
Oh.
Oh! Ölme. Kanka ne yapacağım?
<laughs>
Kanka!
Allah belanı vermesin senin. Allah belanı vermesin.
Aa düştü.
Acil çık.
Emir hala bağırıyor kurtar beni diye.
Nasıl öldün?
Kanka ben elimdeki şişe kutusunu senin kafana atmak istedim, tamam mı? Baktım olmuyor. Sonra ben atladım ve yere düştüm.
Gerizekalı.
<laughs>
Aptal herif. Gerizekalı herif. O oradan diyor ki, o bağırıyor, sesi kısılmış, sağ tık basma, aşağı atladı damar.
Kurtar kendini değil.
<laughs> Of.
Ben şeyi duydum ya, Emir'den şey sesi geldi bak, boğuk bir sesle kanka kafama vur bir şey yap dedi ya, ben direkt atladım hiç düşünmeden.
Elimdeki.
<laughs>
Ne işe yarıyor ki kanka?
Buradan.
Ha, main entrance.
Buradan.
Bak buldum, bir şey buldum, gel.
Burada.
Buradan. <laughs> Geç.
Buradan.
Bugünün maksadı ne canım?
Kaan gitsene.
Dostluk canım. Ne var burada şerefsizler, beni öyle şey yaptınız.
<laughs> Mehmet.
Adi şerefsizler bekliyorlar orada.
Mehmet.
Geri kaçtım hemen.
Mehmet niye koşarak geri döndü lan?
Oğlum <laughs>
Uzak olmasın.
Pennies are yummy and you should eat them.
O ne? O ne?
Konuşuyor oğlum, konuşuyor.
Konuş.
Tövbe bismillah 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 bismillah.
Kim o?
Elimdeki konuşuyor. Elimdeki alın şunu.
Ah! Taretmiş bu.
Tarıt var, tarıt var.
Çok korktum.
Nerede?
Dur dur, tareti arkadan götüreceğim.
Dikkat solda.
Disable yapabiliyor. Tareti devre dışı yapamıyor muyum tareti?
Kaan. Kaan. Hayır hayır. Gemide diye biliyorum. Kaan koşuyorum. Var.
Buradayım buradayım.
Kaan. Gel gidelim gel.
Oğlum gelsene Mehmet ya.
Oradan da gidiş var ama.
Ya gelsene.
Oğlum bir dakika, biri konuşuyor.
Emir bunun üstünde Dante yazmıyor. Bu Mehmet değil mi?
Kanka uzak ya ondan dolayı.
<laughs> Diye bağırıyorum değil mi bir anda?
17 cat.
O, ne oluyor lan?
Çekil.
Heh. Çok korktum ya.
Gelin ya gidelim. Şurası nereye gidiyor bilmiyorum.
İnşallah aşağı aşağı düşmem ya.
Gel gel benimle gel.
Bu ne? Çöp kutusu.
Beyler kapı var. Kapı var, buradan devam edebiliriz.
Hey, what's up, brothers? What's up, what's up, what's up?
Güzel güzel, stresi azaltma taktiği gayet iyi.
Her dakika sağ klik atıyorum.
Ha hiçbir şey yok ya, boşmuş.
Allah'ın belaları sizi. <laughs> Yapma şunu ya. Bana versen onu. Onu bana ver. Allah'ını seversen.
Alo? Kanka?
Bana ver onu. Bana ver onu. <laughs>
Oğlum beni niye yalnız bıraktınız ya?
Bizi takip et.
Typing thumbs up emoji.
Kanka şimdi sese geliyor değil mi şimdi bu?
Gelin şuradan gidelim. Evet. Beyler tek tek düşmeyin.
Gel gel, solda merdiven var oğlum. Ya var mısınız?
Düşmeyin.
Solda merdiven var ya.
Baga girdim, baga girdim. Merdiven bizim işimiz değil.
Baga girmeyelim.
Ya Mehmet kanka şunu uyar ya.
Burada boş oğlum.
Bu arada loot'umuz iyi, gidebilir. Aa burada hoş. Beyler geri döneceğiz. Hızlı dönmemiz lazım.
Burada gizli bir geçit var galiba. Ya da ben mi?
Nereden dön? Bak ya.
Nerede?
Yok yok tamam, değil şeymiş.
Hanginiz Fikret? Ben değilim.
O ne? Canavar! Bir şey geliyor. Allah bir şey geliyor. Bu siz değilsiniz.
Mehmet'in sesi kıs.
Geliyor, kaç! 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 Kaç buraya gel! Koş! Koş! Yapma yapma yapma. O zaman
Ya Mehmet neden ya? Bak.
bakın, kimi
Oğlum en son ben ölürüm. En son ben ölürüm.
alırsa diğerleri koşuyor, tamam mı?
Dur ben bakıp geleceğim, dur. Dur dur.
Bitmiş.
Hayır. Aa soldan direkt kayarız. Sol sol direkt atlayalım. Merdivenden değil.
Hayır hayır atlama.
Atlayayım mı? Atlıyorum ambulans.
Atlama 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 bir şeye atlama.
Soldan. Aynen. Hayır! Ya!
Geliyor bir şey geliyor. Çekil Emir, bir şey geliyor.
O kanka, kanka örümcek galiba.
Ananı avradını, iki kişiler, iki kişiler. Geri zekalı Kaan yine atladı kanka.
Kaan bir sürü loot vardı üstünde. Kanka bizim o atladığımız yerden atlayalım. Atlamaya çalıştığımız yerden kaçalım sonra.
Kanka oradalar. Nereye gideceğiz?
Koşacağız.
Hayır onlar diğer taraftalar.
Bilmiyorum.
Oradan geçemeyiz. Şey yapalım, uzayalım. Bu çıkmaz yola doğru koşalım. Oradan dolanırız. Ortadaki şeyi cover alalım. Gel sen beni sen abiye güven.
Hadi. Sıçtık ya.
Kanka örümcek zombi her şey kapıda duruyor.
Ama ses yapıyor. Aha orada orada orada.
Besyo. Oho! Oh, arkamda. Tamam.
Geliyor.
Dur dur dur. Stamina şey yap, stamina şey yap.
Nerede nerede nerede?
Besyo.
Bence dodge atabiliriz ya, ne diyorsun?
İğrenç kanka sesini.
The Fitness Brand Pacer Test is a multi-phase
Burada.
Burada burada burada.
Gel gel gel. Abine güven.
that simply gets more difficult as it continues.
Burada biri daha var Emir, burada biri daha var.
The 20-meter pacer test will begin in 30 seconds.
O çok tehlikeli <laughs> diye biliyorum. Kafamızı koparıyor galiba.
On your mark, start. The running speed gets scared you can throw but gets faster each minute you hear this signal.
Kuzeni nerede? Değil mi? Değil mi?
Kanka ya şimdi ya da asla.
A single lap should be
Hadi asla.
Emir koş.
completed each time you hear this sound.
Gel.
Remember to run in a straight line and run as
Nerede diğer piç?
Ağlara dikkat et.
Allah kahretsin, şimdi mi söylüyorsun?
Each time you fail to complete a lap before the sound, your test is over.
Slime var. Önümü görmüyorum. Stamina bitti.
The test will begin on the word start.
Tamam tamam.
Çıkmaz.
Allah kahretsin seni Emir.
On your mark, get ready, start.
Lan şu elindekini kapat Allah'ın belası. Ne oğlum şu mavi.
Tarıt.
Ha! Hayır aşağı düşüyorum.
Gel. Hayır düş.
Tamam.
Kanka slime var bak. Bize gelecek. Merdiven.
Oh, <laughs> çok korktum.
Bakma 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 ona, bakma ona, bakma ona. Kaçıyor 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 kaçıyor.
Siktir, çok korktum.
Kaçıyor. Slime geliyor. Çık.
Görmedim oğlum ben onu. <laughs>
Bak slime yavaş yavaş gelecek. Buradayız kanka. Atlayıp gideceğiz. Hazır mısın?
Ben buradan ona baksam bir şey oluyor mu? Yok.
Bilmiyorum. Örümcek gelebilir. Aynen burada kalalım. Yavaş yavaş çıkacak mı ki bu? Çıkıyor galiba.
Kanka bak şu sağ odaya gir, taretin arkasından sağ tarafa gideceğiz. Sen beni takip et, tamam mı?
Tamam. Gel yer değişelim.
Zıplar mıyız?
<laughs> Yo yo hayır bence biraz daha bekleyelim. Ne kadar vurduğunu falan hiç bilmiyorum.
Geliyor kuzen. Kuzen geliyor, kuzen tek atacak.
Çıkamaz. Yukarı çıkamaz.
Adam adam değil, bambaşka bu amına koyayım. Kaçın!
Emir! Emir!
Go. Oh, bakma koş.
Emir nerede? Emir koş. Gel.
Evet. Koş koş koş.
Gel gel gel. Çıkmaz mı bura?
Stamina.
Ananı bacını çıkmaz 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 çık.
Stamina.
Aşağı in aşağı in aşağı in.
Bura neresi?
Bilmiyorum.
Gel.
Tamam, ilerle ilerle ilerle. Işık. Ay arkamızda Emir, arkamızda Emir. Emir bu niye bırakmıyor? Çık çık ananı avradım.
Sakin sakin. Bunu almam lazım. Aldım. Niye almam lazım hiçbir fikrim.
Emir neredesin?
Mehmet. Oğlum Beyze vardın herhalde.
Gel.
<laughs>
Ananı.
Memo exit var ama o gerçek olmayabilir.
Nasıl gideceğiz karşıya, nasıl gideceğiz? Buradan mı?
Aa dur dur. Aa gel gel gel. Burada burada burada.
Nasıl gördün ha?
Hazır mısın?
Hadi.
Bak çaprazlama atlayacağız. Yapamayabilirim. Yaptım.
Emir sıçacağım altıma şimdi.
Hadi yaparsın hadi.
Besyo! Geçtim tamam.
İşte. <laughs> Esiyor diye atlıyor. Bura nere bilmiyorum.
Üste çıkalım.
Abi çıkış yok mu ya?
Gel gel gel.
Tek şansımız kaldı.
Ay Kaan geri zekalısı, geri zekalı Kaan.
Hayır.
Abi.
Kanka süre bitmiş olabilir.
Oo tamam o zaman geri zekalı değil.
Oğlum ya. Ne oldu?
Ne oldu kanka? Kaan sen mi bastın?
Süre mi bitti yoksa?
Süre bitti. Kanka bizim bir işaret falan bırakmamız için geri.
Geldim. Let's go.
Bu şarkıyı biliyorum lan.
Poker face.
Poker face, she's got nobody. Keman ver.
Neye bas neye? Nasıl eğleniyor? <laughs>
Kanka videodayız ama.
<laughs>
Nasıl özel video?
Ya oğlum ya.
Abi.
Adam daha buradan atlayamıyor kanka.
Kim kimsiniz? Çekmişsin. Tamam bekle bir az kaldı la vallahi az kaldı.
Komik mi oğlum? Komik mi? Komik mi? Zevk mi alıyorsun? Zevk mi alıyorsun yapamamamdan?
Oğlum salaksın. Nasıl şuradan şuraya atlayamıyorsun ya?
Ne yapayım? Beceremiyorum. Ne yapayım yani? Deniyorum deniyorum.
Adam.
Bak işte ne oldu aptal?
Ben de demirin üstüne çıkacağım diye düştüm.
Neredesin aptal?
Gel.
Gel buraya gel aptal gel.
<laughs>
<laughs>
Ya hadi sen çıkabilecek misin bakayım? Hoppa. <laughs> Bak abisi.
Yap bakayım.
Allah.
<laughs>
Allah. <laughs> Gülme komşuna gelir başına yedik ya hesabı.
Gel bakayım. Emir nerede kanka? Emir oyunu bitirdi herhalde.
Kanka Emir oyunu bitirdi. Umarım ölmüştür. Umarım ölmüştür.
Hayır. Hayır.
Kanka daha burayı geçemiyoruz Kaan ya.
Ya.
Abi çıksanıza.
Kanka çıkamıyor.
<laughs> Kanka shift'e basıp koşup son saniye atla o.
Yok beceremiyor kanka, yapamıyor.
Bana bir brief ver kanka. Nasıl atlayacağım buradan ya?
Olur olur yapar. O zaman devam.
Hala bir şeyler çalıyor.
Bloklayayım mı? Bak helal lan sonunda.
Şu ortadan düşsem ne?
İşte bu.
Alo.
Alo Kaan kardeşim.
Beyler.
Emir burada bir şey var. Emir burada bir şey var. Emir burada bir şey var. Emir burada bir şey var.
Beyler.
Hiçbir şey göremiyorum.
Neredesiniz?
Hiçbir şey göremiyorum. Bu kim? Bu Kaan değil. Bu Kaan değil. Bu Kaan değil. Anladım. O ne lan? Götümü sıktım bak. Allah!
Bak. Bak.
Oğlum bu kim?
<laughs>
Kanka stresten ölüp ben bu oyunu oynamayacağım. Yok. İstemiyorum. Oynamak istemiyorum.
Kanka ben de oynamak istemiyorum bu oyunu. Oğlum paramızla rezil oluyoruz.
Ciddi
Bu ne lan?
Oğlum ben onu vurabildiğini san. <laughs> O neydi oğlum?
<laughs>
Kanka siz nasıl öldünüz?
Kanka
Kanka.
beni çok epik öldürdüler
Anladım.
Emir senin yanından ayrılmak zorunda kaldım ya, bir anda koştuk.
Mehmet.
Evet.
Bir tane turuncu kıyafetli fake vardı. Fake insan. O bir de böyle değişik bir yaratık beni kovaladı ikisi.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Hatta bir tanesi bana vurdu, yanlarından kaçtım koştum gittim.
You have 0 days
Kanka yeter bu
Evet.
left to meet the
kadar yeter ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Buradayız.